Oğlum iyice bana bakıyor.
Allah razı olsun.
Tabii tabii. Gelin, gelin daha iyice.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ha.
Derler ki ihtiyarlar, evin ihtiyarları cennetin anahtarı derler.
Evet.
Hani
Ama öyle ihtiyar olacak. Bazı ihtiyarlar da var, evde rahatsızlık yapan da var.
yani huysuz olmayacak.
Yok canım, güzel olacaksın, sevecen olacak.
Ya huy, huy
Dövüp korkutmak ayrıdır, sevip saydırmak ayrıdır. Bu iş böyle.
ama ihtiyarlıkta da hani huysuz olur yani. Onları da biraz biz gençler idare edeceğiz.
Olur canım, o yaş attı. Onu da, onu da, onu da gençler idare edecek.
Değil mi?
Tek kanatlı kuş uçmaz.
Doğru diyorsun. Onları idare etmek gerekir.
Evet.
Hoş görmek gerekir.
Hoş görmek gerekir ya. Bunlar da bir şey, çünkü sen, sen işini bitirmişsin. Onların daha başarıları çok işleri var.
Doğru diyorsun.
Bunlar görmemezlikten geleceksin, idare edeceksin. İdare şarttır.